Ee, bir şey söylemeyecek misin?
Yani... <laughs> O kadar da zor değilmiş değil mi?
O kadar da kolay değildi ama.
Yani madem bu kadar kararlısın, madem böyle benim için kendini ateşlere atıyorsun, cesaretlisin falan. Korkunun ecele faydası yok değil mi?
Peki. Ben senden bir şey isteyeceğim.
Ama önce ben söyleyeyim, tamam mı? Benim de bazı isteklerim var. Yani e, e, tabii ki bazı kurallarım da var. Onları da söylemeliyim tabii ki önce. E, mesela benim e, Şebnem Gürsoy kurallarım e, Türkan Şoray menşeili olup...
Şebnem. Ne olur sus. Tamam. Tamam, kabul ediyorum bütün kurallarını. Oldu mu? Anlaştık mı? Güzel.
Ee, Şebnem nerede? Bu saatte uyudu mu yoksa?
Bilmem.
Vallahi biz de şimdi geldik.
Hala bir şey olmadı mı ya bunların arasında?
Nerede? Keşke.
Ama böyle devam etsinler. Aynen kös kös otursunlar, tamam mı? Böyle bir inat görmedim arkadaş. İkisi birbirinden beter.
Arayacaksın tabii. Ne demek aramayacağım?
On kere mi arayacağım Şebnem? On kere yani.
Kavga filan mı?
Ay yine mi ya?
En az on kere arayacaksın. Hayret bir şey ya.
Şebnem'in sesi mi o?
Evet.
Şebnem Gürsoy'un sevgililik kuralları böyle işliyor canım benim. Nereye gidiyorsun, ne yapıyorsun, ne ediyorsun? Alışveriş merkezine mi gittin, sinemaya mı gittin, nereye gittin, nereye çıktın? Bunların hepsini bana rapor edeceksin, konum atacaksın. Bunların hepsini söyleyeceksin.
İlk dakikadan başladın yani.
İlk dakika değil.
Doğru. Doğru. Bir saat olmuştu. Hakkını vermem lazım.
Hayır, bir buçuk saat oldu. Hemen bunları söyleyeceğim, ipleri sıkı tutacağım ki sonradan tepeme çıkma diye.
Ha, iyi tut bakalım. En son on demiştik değil mi?
En az.
Güzel. İyi, on kere sen ararsan, on kere de ben ararsam.
Hayır. <laughs> Öyle bir şey yok. Hep sen arayacaksın.
Niye? İşine gelince kadınlarla erkekler eşit demeyi biliyorsun ama.
Hayatta öyle bir şey demem. Çünkü neden? Ben kadınlarla erkeklerin eşit olduğuna kesinlikle inanmıyorum.
Yok canım. Gerçekten mi?
Evet. Çünkü kadınlar erkeklerden her zaman üstündür. Niye gülüyorsun şimdi? Komik bir şey mi oldu?
Yok.
E o zaman?
Niye gülüyorsun diyeceksin.
Evet.
Çünkü senin bu hallerini çok seviyorum sevgilim.
Ya.
Sevgilim mi dedi?
Vallahi ben de duydum.
Başımıza taş yağacak.
Gerçek mi bu ya? Yanlış duymuyoruz değil mi?
Yok yok, yanlışlık falan yok arkadaşlar. Yani daha biz <laughs> kurallarda anlaşamadık tabii ama yani kurallarda anlaşırsak eğer, yani sevgililik sözleşmesi babında kanunen sevgili olacağız inşallah hayırlısıyla.
Sözleşme falan yok. Bitmiştir.
Pardon?
Ya sözleşmesi, anlaşması, paktı bilmem nesi yok. Sevgilim yok.
Doğru mu duyduk? Yine mi sevgilim dedi?
Galiba. Biri beni çimdiklesin.
Evet, kahveler de geldiğine göre günün anlam ve önemini belirten bir konuşma yapmaya hazırız. Şimdi Selim'cim, Şebnem'cim, öncelikle bu evlilik yolunda attığınız ilk adım için sizleri tebrik ediyorum. Bravo.
Ne evliliği be, yavaş gel.
Ne diyorsun abi? Daha dün bir, bugün iki.
Ne? Sen benimle gönül mü eğlendiriyorsun Selim?
Pardon ama biraz önce yavaş gel diyen kimdi acaba?
Ben derim. Sen benim sorumu... Ben eğlenecek kız mıyım ya?
Arkadaşlar lütfen ama konuyu sapıtmayalım. Şimdi bakın. Öncelikle birlikte olmanıza giden yolda benim katkılarım yadsınamaz. Öyle değil mi? Bunlardan bahsetmek isterim.
Yok biz onların hepsini çok iyi biliyoruz tatlım.
Ayrıca takdir de ediyoruz. Ettik, bitti. Tamam.
Tamam o zaman tamam takdir ediyorsanız tamam. O zaman şahitleri konuşalım.
Şahit derken?
Nikah şahidi canım. <laughs> Allah Allah diyorsun ama biliyorsun ki her canlı bir gün nikah masasını tadacaktır sizin gibi. Evet, o yüzden Selim'ciğim ben tabii ki de şahidin olmayı kabul ediyorum. Tamam tamam kabul ediyorum. Tamam tamam sorun yok.
Ben ne oluyorum pardon?
Kusura bakma ama bundan bir cacık olmaz. Yani sizin sevgili olmanız için kılını bile kıpırdatmadı. Böyle.
Ya.
Ay, ayrıca ben daha kurallar konusunda anlaşamadım, saylanmaz.
Saylanmaz mı? Ya ne demek hala anlaşamadık Şebnem?
Anlaşırsınız, anlaşırsınız ne ya? Daha önünüzde çok uzun bir hayat var. Bir kere Şebnem sen çok gerginsin. Biraz rahat ol be. Bırak kendini bak şöyle. Oh, bırak kendini. Rahat ol. Oh bak ne güzel. Çok rahatız. Relax. Derin derin nefes alıyoruz, sırtımızı yaslıyoruz. En güzel yoga bu. Otur, rahat bırak kendini, sal. Ne güzel. Ha bak bir dakika bir şey söyleyeceğim. Ee, yarın saat onda herkes kafede olsun. Hı, evet.
Hayda, nereden çıktı o şimdi?
Şimdi aklıma geldi, unutmadan söyledim. Evet, evet.
Sabah on mu?
Evet, sabah onda kahvaltı yapacağız.
<laughs> Kusura bakmayın arkadaşlar, sabah onda beni bulamazsınız.
Vallahi kusura bakma Şebnemciğim, geleceksin saatini mi kurarsın, başka türlü mü uyanırsın artık bilemeyeceğim. Ama bir şekilde geliyorsun yani, kusura bakma. İkiniz için kutlama var çünkü.
Ha, ya kutlamaysa o başka tabii. O zaman bizim şanımıza, şerefimize uygun bir masa donatı verirsin, keyfimiz yerine gelir değil mi?
Sen merak etme, Van, Gaziantep, Kahramanmaraş, Şırnak, efendime söyleyeyim Iğdır. Bütün Anadolu'nun sofrasını kuracağım size.
Bitmedi mi hala?
Yo bitmedi. Daha allık süreceğim. Ondan sonra bir pudra geçeceğim. Sonra saçım toplu mu olsun, salık mı kalsın ona karar vereceğim.
İyi de o zaman niye diktin bizi acaba?
E on saatte hazırlanamıyorsunuz da ondan önden önden hazırlanın ki beni sinir etmeyin dedim.
Şebocuğum bakayım. Bir saat kırk üç dakikadır seni bekliyoruz.
Allah Allah, bana niye şarlıyorsunuz ki şu anda? Yani bakımsız olan sizseniz ben ne yapabilirim yani? Geçirmişsiniz yine ayağınıza kotları. Hayret bir şey ya, şu suratınıza bakın, perşembe pazarı gibi. Senin o kıpkırmızı dudakların bakımsızlıktan mosmor olmuş. Sen de şu suratına azıcık ağlık malık bir şey sür ya. Kireç gibi dolaşıyorsun.
Aa, gerçekten mi?
Gerçekten tabii. Ayrıca arkadaşlar sevgilinin dakik olanı değil bakımlı olanı makbuldür. Öyle değil mi yani? Daha saat kaç ki? Dur bakayım. On buçuk. Oho daha çok var.
Şimdiden yarım saat geciktik zaten.
Hayır canım, daha yarım saatimiz var. Beni bir saat beklemeyen adamı ben zaten koluma sevgili diye takıp gezmem. Siz de yapmayın, aklınızda bulunsun.
Çok güzelsin, çok güzelsin, hep güzelsin.
Biraz abartılı olmadı mı ya?
Vallahi kardeşim ben kalp şeklinde salamları gördükten sonra ben de görüntü dondu. Geri kalan hiçbir şeye odaklanamadım.
Ay, öf. Geçin dalganızı.
Ya dalga geçmiyoruz da biraz daha sade mi olsaydı dedik yani.
Gayet güzel bence. Hiç de gerek yok, tamam mı? Gurur duyuyorum masamla.
Ya tamam duyuyorsun da saat kaç oldu, bir kızları arasaydık. O kadar hazırlık yaptık, gelen giden yok.
E tamam on dedik, on birden önce gelmeyecekler.
E on bir deseydik o zaman.
O zaman da on ikide geleceklerdi. Ya hep bir saat sonrasını düşüneceksiniz. Niye? Sınanıyorsunuz çünkü. Bakalım sen arayıp niye geç kaldın diye şarlayacak mısın? Bakalım geldiği zaman yüzün mü düşecek? Yoksa canım aşkım bir tanem diye sarılacak mısın? Bunlar mühim şeyler beyler.
Merhaba.
Günaydın.
Günaydın. Oo.
Oo çocuklar bu ne ya böyle? Kahvaltıya özel birini falan bekliyorsunuz. Özel bir müşteri falan mı var ha?
Kızlar geliyor, beraber kahvaltı yapacağız da.
Bir de Şebnem'le Selim sevgili oldu, onu kutlayacağız.
Cidden mi? Bak bize söylemiyor.
Vallahi bana da haber veren olmadı.
Ee, siz de buyurun aşk kahvaltımıza.
Çok isterdik ama kalamayacağız kafede. Çünkü çok işimiz var.
Ama bari bir çay koyayım, onu içelim.
Tamam hadi bakalım.
Arkadaşlar hadi ama ya.
Geliyoruz.
Geldik geldik.
Şükür.
Ay, ay tövbe. Ablacığım ne yapıyorsun kapının önünde ya?
Korkuttun mu güzel kızım?
Yani.
Çok güzel taşlarım, uğurlu taşlarım, tütsülerim, boncuklarım var. Bir bakın belki hoşunuza gider ha.
Yok istemeyin sağ olasın. Turkuaz mı bu?
Evet yavrum, bunu yastığının altına koyarsan seni nazarlardan, büyülerden korur.
Büyü mü? Ablacığım sen çok mu Harry Potter okudun?
Sen büyüye inanmıyor musun yavrum?
İnanmıyorum tabii. Yani şahsen ben Noel Baba'ya da inanmıyorum. Sen inanıyor musun ki?
İyi sen bilirsin. Gerçi şu yeni sevgilin pek de yakışıklıymış ama sen şimdi büyüye inanmıyorsan fala da inanmıyorsundur zaten.
<laughs> Tabii ki de inanmıyorum. Ayrıca yeni sevgili nereden çıktı acaba? Yani bu iki çizginin arasından nasıl buldun onu anlayamadım.
Ya sen onu boş ver ablacığım. Sen benim falıma bak, bende ne var? Ver yavrum.
Bir yirmilik bir ellilik var Almila. Sen paradan haber ver.
Ya belki güzel bir şeyler söylerdi.
Arkadaşlar, bu güzel gözlü abla iyi bir falcı olsaydı zaten kapı kapı dolaşmak yerine sıcacık evinde otururdu. Evinin önünde kuyruk olurdu değil mi? Yani Aralık'ta randevu isteyene Nisan'da verirdi o derece yani.
Allah Allah, ne çok şey biliyorsun sen be.
Biliyorum tabii. Ayrıca iyi falcı diye bir şey yoktur. Bazılarınız sallıyorsunuz tutuyor, bazılarınız daha iyi sallıyorsunuz, daha iyi tutuyor. Zaten anlamıyorum yani o bekleme odasına mikrofon mu yerleştiriyorsunuz, ne yapıyorsanız?
Senin esmer bir sevgilin var. Görüyorum.
Anam bildi.
Arkadaşlar Finlandiya'da yaşamadığımıza göre ya esmer diyecek ya kumral. Zaten sarışın tutturma ihtimali yüzde beş falan.
Bu çeneyle senin işin iş kızım vallahi.
Öyle tabii. Yalanların bitti mi ablacığım? Bittiyse seni dışarı alalım. Çünkü böyle bir fark ettim kıyı kıyı evin içine girmeye başladın.
Sen bana yalancı mı diyorsun?
Yani kısmen. Hayır ben e, duymadım yani senin İsviçreli bilim adamlarıyla bazı laboratuvar çalışmalarına falan katıldığını şeyi de duymadım. Büyük Türk falcısı Dürdane ablanın yeni buluşu. Öyle bir şey de duymadığıma göre.
Göreceksin sen gününü. Göreceksiniz. Çok yakında başınıza çok kötü şeyler gelecek.
Ablam, abla ama ya oldu mu şimdi?
Biriniz çat diye aniden sevgilisinden ayrılıverecek.
Değil mi?
Hı hı tabii tabii.
Sen bunun de dediğine bakma Dürdane ablacığım. Bu konuşuyor konuşuyor sonra susar bu.
Aa, Hayriye benim adım be.
Hayriye, Hayriye vallahi da Hayriye. Ben inandım, Hayriye o. Gözünü seveyim ne olur bak geri al söylediklerini hadi. Bunları da şey yapalım.
Yok, yok anam almam. Siz göreceksiniz gününüzü. Siz göreceksiniz gününüzü. Yalancı mıyım değil miyim ben? Göreceksiniz.
Hadi anca gidersin hadi. Allah'ım ya Rabbim ne döktü buna, safran mı döktü ne? Bak benim anneannem bunu pilava koyar çok güzel olur. Heh, bak al.
Topladım gitti bitti.
Ben bir gidip peşinden konuşsam mı acaba?
Ay artık ya. Arkadaşlar onun söylemesiyle başımıza kötü şeyler gelecek değil ya. Hayret bir şey. Hadi hazırsanız çıkalım ya.
Kesin büyü yaptı bize, kesin.
Yok artık Almila.
Kesin bak okudu etti, içinden bir şeyler yaptı, lanetledi bizi.
Vudu bebeği nerede peki Almila'cığım?
Dalga geçme Şebo.
Ay Kainat sen de mi inanıyorsun böyle şeylere ya?
Ben böyle şeylerden korkarım, hiç bulaşma. Bittik biz. Mahvolduk. Auralarımızın rengi soldu. Çakralarımız kapandı. Enerji alanlarımızın üstüne kara bulutlar çöktü.
Almila!
Görürsünüz. Vallahi çok kötü şeyler olacak. Bak gidelim konuşalım bu kadınla, bir şeyler yapsın. Geri alsın dediklerini kontrol Z falan yapsın.
Almila! Ağzını kıracağım şimdi!
Allah! O neydi kız? Kimsiniz? Yeni asmıştık. Ben size dedim. Lanet başladı işte. O ayna olunca olmuyor, ayna kırılınca oluyordu o yani, öyle bir şey.
Ya, ya çiviyi doğru dürüst çakamamışsınız. Endişelenmeyin canım. Ev duruyor en azından. Değil mi? Yıkılmadı. Oh.
Abi Tahtakale'ye mi gideceksiniz? Alınacaklar oraya.
Ya ondan önce yapacak başka işlerimiz var ya. Şu ödemeleri konuşalım mı? Gel.
Pardon.
Selim'cim,
Seniye Hanımcığım.
ben sana sabret demiştim değil mi?
Demiştiniz.
Hatta sabırla koruk helva olur demiş miydim?
Yok, onu dememiştiniz.
<laughs> Dememiş miydim? <laughs> Ama zaten Şebnem için bunu söylemek fazla olurdu. Şaka bir yana ikiniz için de çok sevindim.
Sağ olun.
Şebnem hassas kızdır biliyorsun. O yüzden sana bir türlü evet diyemedi. O yüzden hep kaçtı.
Biliyorum.
O yüzden onu kırma. Olur mu? Tamam, insanı bazen delirtiyor, beni de delirtiyor. Ama yine de sen alttan al. Üstüne gitme.
Ben sizi anladım Seniye Hanım. Hiç merak etmeyin. Her şey çok güzel olacak. Bana güvenin.
Ya gidelim bir birini bulalım, okutalım, üfletelim. Böyle olmayacak mı? Ne yapacağız?
Ay saçmalamayın be.
Vallahi bence de bir şey yapmamız lazım.
Kızlar bak. Lütfen çocukların yanında böyle faldan, büyüden falan sakın bahsetmeyin. Rezil oluruz. Bak bizde de çok fena dalga geçerler. Sakın öyle şeyler yapmayın, tamam mı?
İyi misin? Evet mi burası? Ara sokak, terbiyesiz adam.
İyi misin arkadaşım?
İyiyim tabii.
İyi misin? Neredeysin be? Neredeysin? Az daha arabanın altında kalıyordun. Bana bakın gidelim sokak sokak bakınalım bulalım şu kadını gidelim konuşalım şu hale bak. Bir şey desene Kainat sen de bu ne ya?
Bağırma.
Dinlemiyor ki bir şey diyeyim.
Arkadaşlar bakın şu an zaten sinirim tepemde, lütfen saçmalamayın. Hadi gidelim. Hadi. Dur. Geç. Gel.
Sen dert etme.
Biz de çıkalım Müfit.
Hadi bakalım çıkalım. Buralar sana emanet Özgürcüğüm.
Tamam abi merak etme.
Hadi görüşürüz.
İyi günler seni yanım.
Görüşürüz.
Bye bye.
Hadi ya.
Ne oldu abi?
Pasta için arıyorlar.
Düğün pastası mı?
Evet. Bugün tadıma gidecektik. Bir sürü de işimiz var. Arayıp haber de vermedim, iptal de ettirmedim. Ne yapsam acaba ya?
İstiyorsan ben ilgileneyim abi.
Gerçekten mi? Çok iyi olur ya.
Yani müsaitim bugün, işim yok.
Harika. Dur ben haber vereyim o zaman.
Oo, teyzoşların kraliçesi.
Tabii işine geldiği zaman teyzoşların kraliçesi. Ne haber kızlar?
İyilik. Diyelim iyilik olsun.
Aman ne güzel. Peki bana söylemek istediğiniz bir şey var mı acaba? Şebnem?
Vallahi şahane görünüyorsun.
Hmm.
Saçların çok havalı olmuş. Bir de paltonu yeni almışsın galiba. Sen ben alışverişe mi çıktın teyzoş?
Şebnem. Neredeyse düğün davetiyesinden öğrenecektim Selim'le beraber olduğunu.
Ha sen onu diyorsun. Yani aslında <laughs> benim için çok sıradan ve yeni bir havadis olduğu için <laughs> ben bile alışamadım da <laughs> duruma.
Ya Selim çok alışmışa benziyor ama.
Herhalde dünden razı çünkü o. Yani bu devirde bir Şebnem Gürsoy bulmak kolay olmuyor biliyorsun.
Bak sakın üzme çocuğu. Bu sefer çocukla sakın oynama. Tamam mı?
Bakacağız bakalım.
Kızlar.
Günaydın.
Günaydın. Günaydın. Tebrik ederim Şebnemciğim.
Ama maşallah herkes de duymuş.
Duyacağız tabii. Duyacağız ki tebrik edeceğiz değil mi? Tebrik ederim.
Teşekkür ederim.
Kaçtık, görüşürüz. Sevgilim ben geldim. Seni o kadar çok özledim ki.
Gerçekten mi?
Evet çok özledim. Ben de seni çok özledim aşkım.
Bir tanem benim ya.
Ne oluyor size? Bir şey yok değil mi?
Yok. Yok ne oldu ki?
Ne bileyim bu kadar özlediğinize göre.
Ben çok özlemedim merak etme.
Hiç şaşırmadım zaten.
Ha, tamam ya bir şey yokmuş. Şebnem de özlemiş olsaydı kesin bir kıllık var diyecektim de tamam problem yok. Evet. On bir buçukta olsa sonunda kahvaltıya gelebildiniz. Buyurun.
Hiç ayrılmamamız dileğiyle. Amin. Amin inşallah olmaz hiç öyle bir şey.
Ayrıca arkadaşım bu nasıl bir masa ya? Hani şanımıza şerefimize uygun olacaktı? Bu ne böyle sucuklu yumurtayla demleme çay?
Allah aşkına ben vejetaryenim, siz yiyin diye sucuklu yumurta yaptım. Ayrıca buradaki her şey organik ev yapımı.
Ben et yiyor muyum? Ayrıca masada tatlandırıcı da yok.
Aa Şebnem, ya hazır ayağa kalkmışken benim montumun cebinden telefonumu getirir misin?
Tabii. Elma ile mandalina da soyayım mı ister misin? Ne oluyor be? Uşağın mıyım ben senin? Şunu getir bunu götür.
Şebnemciğim, getirir misin dedim. Lütfen dedim.
Lütfen demedin.
E tamam şimdi diyorum Şebnem.
Demin demedin.
Ya tamam da ne fark eder?
Hiç bitmeyecekmiş gibi geliyor.
Allah bana da öyle geliyor.
Hemen mırmır. İyi. Şimdilik getiriyorum ama alışma sakın böyle şeylere.
Şebo. Buldun mu tatlandırıcıyı? Aa, bu nereden çıktı ya? Ne güzel bir şeymiş. Ne bu?
Bana evlenme teklif edecek galiba.
Yok artık.
Var artık. Bak. Daha iki gün önce seni seviyorum diyemiyordu bu çocuk. Sonra bir açıldı pir açıldı ya. Tutabilene aşk olsun. Yüzüğün içine de Selim Şebnem yazdırmış. De ben daha hazır değilim ki böyle bir şey yani galiba.
Nasıl ya? Şimdi diyelim ki gelip sana evlenme teklif etti. Kabul etmeyecek misin yani?
Hayır.
Yok canım.
Var canım. Ayrıca dün bir bugün iki ben hazır değilim diyorum. Sayın Hakime Hanım, iş bu yüzükle de falcının foyasını ortaya çıkarmış bulunuyorum. Ayrılacaksınız dedi ya. Bak ben burada evlenme teklifi alıyorum yani.
Aranızdan biri dedi. Almila ile ben kaldım. Biz ayrılacağız. Kesin biz ayrılacağız.
Ya bir saçmalama, niye ayrılasınız durup dururken?
Bilmiyorum. Nedenini söylemedik kadın.
Allah'ım ne olur biz ayrılmayalım ya. Zaten zor kavuştuk. Hayır çok da yakışıyoruz biliyor musun yani? Boyu boyuma, posu posuma. Her şeyimiz de uyumlu.
Kainat kimle konuşuyorsun sen? Ha? Ya Allah Allah niye ayrılasınız ya? Hadi ver şunu ver de. Teklifimiz yarım kalmasın değil mi?
Hiç mi umursamıyorsun şu an beni? Hiç mi derdime ortak olmayacaksın Şebo?
Ya Allah Allah kimsenin ayrıldığı yok. Hadi çay koyalım. Öf.
Tamam ayrılırsak sorarım ben sana o zaman.